Recep Tayyip Erdoğan. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Herhalde kazanır diyorum yani.
İstiyor musunuz kazanmasını?
Ben istiyorum da milletin istediğini bilmiyorum.
Bugün buraya Başbakan Recep Tayyip Erdoğan geldi. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Valla çok güzel oldu. Başarılı bir miting oldu. Evet. İyi olacağına inanıyoruz yani. Uşak'ta AK Parti'nin kazanacağına inanıyoruz.
Evet. Müthiş bir kalabalık vardı aynı zamanda.
Çok kalabalık vardı.
Evet.
Ve AK Parti'nin kazanacağına inanıyoruz. Uşak'ta her tarafta alacağına inanıyoruz.
Vallahi çok güzel, çok seviyorum Sayın Erdoğan'ı. Baştan sona da destekliyorum. Ben bir Afyon olarak Sayın Erdoğan'ı baştan sona da destekliyorum. Ve destekledim de destekliyorum da sonuna kadar. Çalıştım, işimi bıraktım, geldim, Sayın Erdoğan'a destek oldum.
Bugün Başbakan Erdoğan geldi buraya. Ne düşünüyorsunuz?
Çok sevindik, çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Allah'a şükürler olsun.
Onu başkan edeceğiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evvela Uşak, sonra Sivaslı. Evvela Allah.
Bugün buraya Başbakan Recep Tayyip Erdoğan geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Çok memnunuz. Kendisinden Allah razı olsun diyoruz. Vatana millete hayırlı olsun. İnşallah Nurullah kazanır. Garibanın yanında başbakanımız. Çok memnunuz. Allah razı olsun ondan. Başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler. Hemen gel. Merhabalar. Ee, bugün buraya Başbakan Recep Tayyip Erdoğan geldi. Ee, sizler neler söyleyeceksiniz? İlk hanımefendiyle başlayalım.
Çok sevdiğimizi. Biz çok seviyoruz onu. Arkasındayız.
Başbakanımız bir tane. Başka yok.
Eklemek istedikleriniz?
İnşallah bizi bırakmaz.
Siz de bir şeyler söylemek ister misiniz? Bugün buraya Başbakan Recep Tayyip Erdoğan geldi. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz, çok seviyoruz kendisini. İnşallah kendisi kazanır. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün buraya Recep Tayyip Erdoğan geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, bir başbakanımızın Uşak'a gelmesi bizim için onur verici bir şey.
Bu kadar mı?
Yani ben çok mutluyum şu anda. Söyleyecek çok bir şey bulamıyorum. Ama inanıyorum ki e, Uşak e, AK Parti ile gelişecek, Nurullah Bey ile gelişecektir mutlaka.
Bugün buraya Recep Tayyip Erdoğan geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir şey oldu. Allah'a şükür iyi oldu yani. İnşallah kazanacağız yani.
Peki, çok teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bugün buraya Başbakan geldi.
Evet. Başbakan iyi ya, kazanır İnşallah. <laughs> Evet.
Vallahi ben e, Sayın Başbakanım için canımı kanımı vermeye hazırım yani. O kadar çok seviyoruz. Yani Sayın Başbakanımızın da ömrüne bir dakika katmak için ömrümüzü veririz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Bir başbakan ilk defa.
Bugün Başbakan geldi buraya, ne düşünüyorsunuz?
Buraya Uşak'a başbakan değil bir dünya lideri geldi. Uşak kazanacak, Türkiye kazanacak. Kim ne derse desin bütün şeyler fasafiso.
Bugün buraya Başbakan Recep Tayyip Erdoğan geldi. Duygularınız neler?
Ee, öncelikle söylemek gerekirse onunla gerçekten çok gurur duyuyoruz. İnşallah e, birçok seneler boyunca ülkenin başında kalır. Onu çok, gönülden destekliyoruz. Arkadaşımız da gurur şey hislerini paylaşsın bizimle. Değil mi? Es-
Sizden de alayım. Bugün buraya başbakan geldi. Duygularınız neler?
Mutluyuz.
Evet, heyecanlıyız.
Yani mutlu <laughs> bir şey diyemeyeceğim.
Başka söyleyeceğiniz bir şey?
Yok. Ama onu gerçekten destekliyoruz. Yapacağı veya yaptığı, yapacağı her şeyde arkasında arkasında duruyoruz.
Erdoğan geldi. Duygularınız nelerdir? Hemen sizin de duygularınızı alalım.
Çok mutluyuz. Benim babam bir başbakan görmedi ama benim altı aylık bebeğim bir başbakan gördü. Ya bu hükümetin, bu devletin yani farkı da bu. Gerçekten halkın içinde, halkın içinden birisi. Allah ona hayırlı uzun ömür versin diyorum. Yolunu açık etsin. Yani çok mutluyuz, onu çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ee, siz de durdunuz, hemen sizin de duygularınızı alalım hanımefendi şöyle. Bugün buraya bir başbakan geldi. Recep Tayyip Erdoğan. Sizin duygularınız nelerdir?
Gelmişte geçmişte en e, manevi olarak güçlü. Kendimizi çok rahat hissediyoruz bir kere. Başörtüden dolayı kendimizi çok rahat hissediyoruz. Allah razı olsun. Anne sevgisini bunda gördük. E, dinin sevgisini bunda gördük. Her şeyi biz bunda gördük. Allah başımızdan eksik etmesin. M H P, C H P bunlar artık e, konuşmak bile istemiyorum. Allah, Allah başımızdan eksik etmesin.
Çok teşekkür ederiz. Hanımefendi durdu, evet, sizin de duygularınızı alalım hemen. Neler e, hissettiniz? Başbakan Erdoğan buraya geldi.
Geldi. Çok iyi duygulandık. Çocuğum için onun gururuna bak bakıyoruz. Sağ isteğinle. Öte, öteki buna bayağı bir zor bakım oluyordu. Temizlik bakımından, her şey bakımından çok memnunum. Özürlü çocuğum. Lisede çocuğum okuyor. Çok iyi. Tayyip Erdoğan'ın sayesinde devlet yurtlarında ilk çocuklarım zorluklarla şey oldu.
Bugün buraya bir başbakan geldi, Recep Tayyip Erdoğan. Duygularınız nelerdir? Neler hissettiniz? İlk beyefendiden başlayalım.
Valla Eşme Gençlik Kolları Başkanımız, isterseniz o konuşsun.
Evet, biz Eşme Gençlik Kolları Başkanıyız. Ee, biz her zaman Başbakanımızın arkasındayız. Onlara, ona oynanan oyunları biliyoruz. Ee, ülkenin onun sayesinde nerelere, nerelere geldiğini biliyoruz. Ee, değişimin farkındayız, her şeyin farkındayız. Ee, ve sonuna kadar arkasındayız yani. Bugün burada gördük, coşkuyu gördük, sevgiyi gördük. Sevgi bu, coşku bu. Yıkıp yıkan bir yer yok, yak- yakılıp yıkılan bir yer yok. Toma, tomalar yok, polisler yok. Bak birbirimize şey atmıyoruz. Ne güzel, herkes güllük gülistanlık. Çiçeklerimiz atıldı, karanfillerimiz atıldı.
Moral motivasyon yüklü.
Biz böyle bir
Efendim?
Moral motivasyon yüklü. Başka diyecek bir şey yok.
biz böyle bir Türkiye istiyoruz. Böyle bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz.
Sizin de söyleyecekleriniz var mı?
Çok güzeldi ortam, her şey için teşekkür ederiz.
Başbakan geldi. Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Vallahi çok mutlu olduk. Çok seviyoruz başbakanı. Allah başımızdan eksik etmesin. Onun için bir şey yazdım.
Tabii söyleyin.
Alnın ak, yüzün ak, saçına düşen her tel ak, it kopuk arasından adam oluşun tek fark.
Erdoğan geldi. Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Çok muhteşem bir şey ya. İnan son yıllarda böyle miting görmedik. Allah inşallah başbakanımıza yardımcımız olsun. Yani inanıyoruz değişim gelecek. Nurullah Can'la değişim devam edecek inşallah.
Peki sizin söylemek istediğiniz?
altmış yıllık Çınar'ın arkasındayız. <laughs> İnşallah.
Senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Başbakanı çok seviyoruz.
Peki.
Arkasındayız. Ve de onun arkasındayız.
Seviyor. Seni, seni seviyorum Tayyip.
Teşekkürler.
Özürlere hak, hak tanıdın. İyi, ol, iyi başarılar dedi. Arkandayım de. Bizim gibi özürlere iyi hak tanıdın. Başı arkandayız.
Bugün Recep Tayyip Erdoğan buraya geldi. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Seviyoruz Recep Tayyip Erdoğan'ı. Başbakanlığa yakışıyor. Çok güzeldi. Uşağımız çok seviyor Recep Tayyip Erdoğan'ı. Kalabalıkta.
Dolduran, caddeleri dolduran, Türkiye sevdalısı lider Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bağrına basan siz değerli Uşaklı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Daima millet, daima hizmet. Yeni Türkiye yolunda daima ileri diyen Türkiye sevdalısı lider, milletimizin hizmetkarı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiyle selamlıyor. Göstermiş